Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Bayrak, Uludağ Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Bilimleri Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Sizlere bugün MB201 Öğretim Teknolojisi dersi için hazırladığım materyali tanıtacağım. Projemin adı Reaksiyon Sensörü. Projemin kullanım amacı, sporcunun var olan reaksiyon süresini geliştirmek amacıyla yapılan bu projemiz, sporcunun kendi eksik yönlerini görerek tamamlaması amacıyla bu materyal tasarlanmıştır. Kullanılan malzemeler oldukça basit ve kolay bir şekilde bulunup temin edilebilir. Materyal için malzemeler şunlardır: Slalom çubuğu, ışıklı led lamba, anahtar. Arkadaşlar, hazırlama aşamaları gayet basittir. Ben öncelikle slalom çubuklarını Uzay Spor'dan temin ettim. Ama sizler herhangi bir spor mağazasından da temin edebilirsiniz. Işıklı led lambaları da herhangi bir elektrikçiden temin edebilirsiniz. Uygulama aşamasında ise anahtar dediğimiz led ışıkların kontrol eden kumanda antrenörümüzün elinde. Sporcu ise led ışıkların karşısında sabit veya hareketli hazır bir şekilde bekliyor olacak.
Gençler.
Tasarladığım materyalde herhangi bir güvenlik önlemi almanıza gerek yok. Kazanılacak hedef davranışlar ve beceri alanı. Reaksiyon süratini geliştirmek.
Arkadaşlar, burada anlatmak istediğim led ışıkların yanmasıyla beraber sporcunun ışığa doğru hızlı bir şekilde tekniği yapıp yerine geçmesidir. Patlayıcı kuvveti geliştirme. Burada bahsettiğimiz patlayıcı kuvveti geliştirme olayı sporcunun zaman kazanmaya ve kas gücünü arttırmaya yarar. Şekil zemin ilişkisini algılama, çabukluk becerisini geliştirebilme, sporcunun teknik kapasitesini geliştirebilmesine yardımcı olmak kazanılacak hedef davranışlar ve beceri alanlarıdır. Projenin sınırlılıkları ve güçlü yanları. Her zaman temin edilebilecek bir materyalin olmaması. Ortam ve ışıktan etkilenebilir olması. Az kişiyle uygulanabilmesi, yani bir sporcu ve bir antrenör olması yeterli olacaktır. Maliyet açısından uygun olması. Gördüğünüz arkadaşlar, materyalleri tasarlarken aldığımız malzemeler iki tane, bir led ışık, bir de slalom çubukları. Bu yüzden maliyeti pek fazla tutmuyor. Performansa doğrudan etkisi bulunması, sporcunun algıda seçiciliğini yükseltmesi. Sonuç ve öneriler. Arkadaşlar, öncelikle materyalimizin sonuçlarından bahsetmek isterim sizlere. Materyalin kolayca ulaşılabilmesi halinde sporcunun performansına olumlu bir katkıda bulunacağını düşünmekteyiz. Antrenman partnerinden kaynaklanan sorunların bir antrenör nezaretinde rahatlıkla uygulanabilmesi. Yani şöyle ki bazı arkadaşlarımızın, bazı sporcuların antrenmanda partneri olmuyor. Partneri olsa da partneri gerekli ilgiyi, alakayı veremiyor. Burada sadece bir antrenör ve bir sporcuyla rahatlıkla uygulanabiliyor. Maliyet yönünden malzemelere herkesin kolayca ulaşabilmesi. Herhangi bir güvenlik önlemi alınmadan rahatlıkla uygulanabilir olması. Öneri olarak da bu materyalin geliştirilebilir olması diyebiliriz. Yanan ışıkların bir anahtarla kontrol edilebilir olmasını daha pratik bir şekilde, yani ışığa doğru teknik yaptığımızda otomatik olarak ışığın sönüp farklı bir slalom çubuğunda yanmasını bir gelişim önerisi olarak görebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar, sunumumuzun sonuna geldik. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir. Sağlıcakla kalın.